Yüzbaşı Emrah Bayrı.
Sayın Cumhurbaşkanım, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyetimizin 100. Yıl Dönümü Denizde Resmi Geçit Töreni, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu komutasında 100 gemi ve 24 helikopterin geçişiyle icra edilecektir. TCG Anadolu rehberliğinde yapılacak geçişe 21'i amiral olmak üzere 1217 subay, 3826 astsubay, 2853 uzman erbaş ve er ile toplam 7896 personelimiz iştirak edecektir.
Gemiler geçişleri sırasında denizciliğe özgü bir selamlama şekli olan Çımariva ile Sayın Cumhurbaşkanımızı selamlayacaktır. TCG Anadolu'da Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Donanma Komutanı Koramiral Kadir Yıldız ve Kuzey Görev Grup Komutanı Tuğamiral Erdinç Altıner bulunmaktadır.
Nizamın en önünde bulunan sancak gemisi TCG Anadolu, Türk Deniz Kuvvetleri'nin ilk çok maksatlı amfibi gemisi olmakla beraber bugüne kadar sahip olduğu en büyük gemidir. İstanbul Sedef Tersanesi'nde inşa edilen TCG Anadolu, 10 Nisan 2023 tarihinde Deniz Kuvvetleri envanterine katılmıştır. TCG Anadolu, Deniz Kuvvetlerimiz için komuta merkezi ve amiral gemisi görevlerini yapabilmekte, aynı zamanda uzun süreyle uzak mesafelere muharebe ve insani yardım operasyonları icra edebilmektedir. TCG Anadolu üzerinde helikopterler, insansız hava araçları TB3 ve Kızıl Elma bulunmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanım, bize yakın olan hatta sırasıyla İstanbul Boğaz Komutanı Tuğamiral Eren Günay komutasında TCG Nusret gemimiz ve SAT Komutanı Tuğamiral Ercan Kireçtepe komutasında SAT ve Atak botlarımız tören geçişi yapmaktadır. TCG Nusret, Çanakkale Deniz Savaşları'nda Yüzbaşı Hakkı Bey komutasında 26 adet mayını denize dökerek savaşın kaderini değiştiren şanlı Nusret gemimizin birebir aynısı olacak şekilde Gölcük Tersanesi'nde inşa edilmiştir.
TCG Anadolu gemimizi Milli Gemi Projesi'nin devamı olarak sürdürülen İstif Sınıfı Fırkateyn Projesi'nin ilk gemisi olan İstanbul Fırkateyni takip etmektedir. İstanbul Fırkateyni, Milli Gemi MİLGEM Projesi kapsamında tamamen yerli ve milli imkanlarla üretilen sınıfının ilk gemisidir.
Bize yakın olan iç hatta Kılıç 1 sınıfı hücum botlardan TCG Kılıç ve Mızrak, Tufan, Meltem, İmbat, Zıpkın ve Atak geçiş yapmaktadır. TCG Kılıç'ta Batı Görev Grup Komutanı Tuğamiral Koray Vural bulunmaktadır.
İstanbul Fırkateyninin arkasından Barbaros sınıfı fırkateynlerimiz TCG Kemal Reis ve Barbaros geçiş yapmaktadır. Onları Yavuz sınıfı fırkateynlerimizden TCG Yavuz ve Yıldırım takip etmektedir.
Sayın Cumhurbaşkanım, Ulu Önder Atatürk'ün Cumhuriyeti kuranlar onu korumaya da muktedir olmalıdır direktifiyle Türk semalarını korumaya kendini adayan Türk Hava Kuvvetleri'nin gökyüzündeki sarsılmaz gücü, muharip filolarımızın seçkin pilotlarından oluşan 12 uçaklık 100. Yıl kolu birazdan huzurlarınızda olacak. Destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı arşı, uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin zemin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Bu gelenler şahinlerim, defne dallı kartallarım. Bu gelenler Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve barış için savaştığımız tüm harekatlarda şehitlerimizin hatıralarını kanatlarında gururla taşıyanlar. Bu gelenler dağım, bu gelenler taşım, Türkiye'm, eşsiz vatanım. Bu gelenler gözüm, bu gelenler gönlüm, şanım, sönmeyen şafaklarda dalga dalga bayraklarım. Sayın Cumhurbaşkanım, hasretle, özlemle beklediğimiz 100. Yılda onurla takdim ediyorum. Huzurlarınızda 100. Yıl kolu ve huzurlarınızda panterler.
Sayın Cumhurbaşkanım, Barbaros ve Yavuz sınıfı fırkateynlerimizi, Gabya sınıfı fırkateynlerimiz, TCG Gaziantep, Giresun, Gemlik, Gökçeada, Gediz ve Göksu takip etmektedir. TCG Gaziantep'te Güney Görev Grup Komutanı Tuğamiral Yusuf Akyüz bulunmaktadır. Hava Savunma Harbi, Su Üstü Harbi ve Denizaltı Savunma Harbi kabiliyetlerine sahip, donanmamızın ana vurucu unsuru olan fırkateynlerimiz, saatte 32 deniz mili sürete ulaşabilmekte ve ikmal yapmadan 15 gün kesintisiz seyir yapabilmektedir.
Bize yakın olan iç hatta Doğan sınıfı hücum botlardan TCG Doğan, Tayfun ve Volkan, Yıldız sınıfı hücum botlardan TCG Yıldız ve Karayel, Rüzgar sınıfı hücum botlardan TCG Rüzgar, Poyraz, Gurbet ve Fırtına hücum botları tören geçişine devam etmektedir. Deniz kuvvetlerimizin en süratli muharip su üstü unsurları olarak saatte 40 deniz mili sürat yapabilen hücum botlarımız, su üstü gemileri ve kara hedeflerine karşı keşif ve taarruz görevleri icra etmekte, sahip oldukları modern güdümlü mermileri ve topları ile her türlü su üstü, kara ve hava hedeflerine taarruz edebilmektedir.
Sayın Cumhurbaşkanım, 112 yıllık geçmişinden güç alarak geleceğe kanatlanan Türk Hava Kuvvetleri, zat halinizin bir gece ansızın geliriz direktiflerinin en somut örneği olan 12 uçaklık 100. Yıl kolu birazdan bir kez daha huzurlarınızda olacak. Hür yaşam arzun yüreğinden silinmesin. 112 yıldır özgürlüktür jet sesin. Bulutların üstünde yüzen kanatların olsun. Masmavi göklerde özgürlükler senin olsun. Geliyor. Ay yıldızımıza gökyüzünden selam duranlar. Geliyor. Havada yakıt ikmal kabiliyetiyle her türlü göreve, her hava şartında uyum sağlayan, Türk hava sahasını canları pahasına koruyan korkusuz kartallar. Geliyor kusursuzluğu, mükemmelliği ve estetiği yeniden tanımlayanlar. Ve huzurlarınızda Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında 100. yıl kolu. Göklerine sahip çıkamayan uluslar asla ama asla yarınlarından bağımsız olamazlar. 1911 yılından beri vatan semalarımıza sahip çıkan Türk Hava Kuvvetleri'nin muharip jetleri Balıkesir'den, Bandırma'dan ve Eskişehir'den kalkarak sizlerin huzurlarında oldular. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Kaygısız kalsın diye düşmandan vatanımız, yemin ettik göklerde akacaktır kanımız. Bir Türk oğlu Türk olan böyle ölür, böyle namsalar. Üzülmeyin bu yolda şehit veren analar. Kalbimizde korku yok. Kalbimizde korku yok, çelikten kanadımız. Tayfunlardan yılmayan Türk Hava Kuvvetleriyiz.
Sayın Cumhurbaşkanım, dış hatta geçiş yapan fırkateyn grubunu Milli Gemi Projesi kapsamında Türk mühendis ve işçileri tarafından Türkiye'de dizayn ve inşa edilmiş yerli ve milli ada sınıfı korvetlerimiz TCG Heybeliada, Büyükada, Burgazada ve Kınalıada takip etmektedir. Milli korvetlerimiz düşman suüstü gemileri ve denizaltıları ile hava ve kara hedeflerine karşı keşif ve taarruz görevleri icra etmekte. Bu hedefleri güdümlü mermi, torpido ve topları ile imha edebilmektedir. Milletimizin haklı gururu olan ada sınıfı milli korvetlerimiz 3450 deniz mili seyir menzili dahilinde harekat icra edebilmekte ve saatte 29 deniz mili sürat yapabilmektedir. Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı? Tunus'tan mı? Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış 200 pare gemi, yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. O mübarek gemiler hangi seherden geliyor?
Sahile yakın bulunan iç hatta hücumbot grubunu denizaltılarımız takip etmektedir. Denizaltı grubunda sırasıyla yeni inşa edilen havadan bağımsız tahrik sistemine sahip 6 adet Reis sınıfı denizaltılardan ilki olan Piri Reis geçiş yapmaktadır. Piri Reis denizaltısında Denizaltı Filosu Komutanı Tuğamiral Timur Yılmaz bulunmaktadır. Mütakiben Gür sınıfı denizaltılardan TCG Çanakkale, Burak Reis ve 1. İnönü, Preveze Deniz sınıfı denizaltılardan TCG Preveze, 18 Mart ve Anafartalar, Ay sınıfı denizaltılardan TCG Yıldıray, Doğanay ve Dolunay tören geçişini icra etmektedir.